Hazır mıyız? Çünkü gösteri başlıyor. Karşınızda burçlar aleminin tartışmasız tek yıldızı Aslan Burcu. Hayatınızda bir aslan varsa tebrikler. Artık sadece bir insan değil, onun kişisel hayran kulübünün kurucu üyesisiniz. Ve unutmayın, kurucu üye olmak demek alkışlamak ve ödeme yapmak demektir. Aslana göre bir odaya girdiğinde o oda otomatik olarak bir kırmızı halı seremonisine de dönüşür. Işıklar döner, müzik onun için çalar. Sen sadece fon müziğisin, kabul et. Ve onunla asla tartışamazsın. Neden mi? Çünkü o yüzde yüz haklıdır. Sen yanlışsındır. Dünya yanlıştır ama o, o fikirleri güneşte parlayan kusursuz bir liderdir. Senin görevin onun bu haklılığını çok yüksek sesle tasdiklemektir. Gelelim kıskançlığa. Aslan ilgi odağını paylaşmaktan nefret eder. Bir partide ondan daha komik bir fıkra mı anlattın? İşte o an aslanın içindeki kükreme yerini sinsi bir miyavlamaya bırakır. Ve sana öyle bir bakar ki ertesi gün istifa mektubunu yazıp mağarana geri dönmek istersin. Unutma, bu sadece onun sahnesi. Sen sadece yardımcı oyuncusun. Peki aslanın kalbini nasıl kazanırsın? Cevap basit. Övgü, övgü ve daha çok övgü. Ona saçlarının ne kadar parlak, kararının ne kadar zekice ve egonun ne kadar narin olduğunu söyle. Eğer onu yirmi dört saatte bir devasa parlak bir iltifat dozuyla beslemezsen o dramatik bir şekilde solar ve sana küser. Küsmek? Hayır, bu bir tahttan feragat etme törenidir. Ama şaka bir yana aslanlar inanılmaz derecede cömerttirler. Seni kanatlarının altına alırlar, sana güvenirler ve eğer sen de onların parlaklığına inanıyorsan senin için savaşa bile girerler. Onlar kraldır, kraliçedir. O yüzden aslanına bir kucak dolusu alkış ver ama çok uzun sürmesin. Işıklar yine ona dönmeli. Sadece sakın ola ki ona tişörtünün üstündeki lekeyi söyleme. O leke sanatsal gölgedir.